Başbakan Binali Yıldırım, evet zaferinin ardından AK Parti Genel Merkezi'nde meşhur balkon konuşmasını yaptı. Coşkulu bir kalabalığa hitap eden Yıldırım, bizim için evet diyen de hayır diyen de değerlidir dedi, birlik beraberlik mesajları verdi.
Bu halk oylamasının kaybedeni yoktur. Kazanan Türkiye'dir, kazanan aziz milletimdir. Şimdi artık dayanışma, bir olma, beraber olma, birlikte Türkiye olma zamanıdır. Bizim nezdimizde öteki yoktur, beriki yoktur. Kimsenin kalbi kırık olmasın.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve M H P lideri Devlet Bahçeli'ye de teşekkür eden Yıldırım, bu millet hiçbir harici müdahaleye, tehdide boyun eğmeyeceğini gösterdi diye devam etti.
İç ve dış düşmanlarla mücadelemiz daha da şiddetlenecek ve Türkiye'yi terörden arınmış, birliğini, beraberliğini, kardeşliğini sağlamlaştırılmış örnek lider ülkeler arasına inşallah birlikte sokacağız.